Hepinize selamlar dostlar. Ben SaykleueWr. Bugün sizlerle yepyeni bir Wild Rift bölümüyle daha karşınızdayım. Wild Rift'te bildiğiniz gibi oyuna geçen <laughs> gün Kalista geldi. Ben de hızlı bir şekilde Kalista'yı çekip size videosunu çekmek istedim. Gençler, Kalista PC LoL'de de halihazırda hakim olduğum bir şampiyon. Yani genelde Kalista ile insanlar, şöyle söyleyeyim, pasifini, yani şu gördüğünüz aşağıdaki şu mızrak, genelde şey seçiyorlar. Ya yanındaki support seçiyorlar ya da oyunun ileri safhasında iyi oynayan adamlarını seçiyorlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle hop, şunu da alayım. Hani çok Wild Rift'in çok bozuk gelmiş bir şampiyon açıkçası. Bakın şu an o öldü hacım. Evet, ilk kanı aldım ama ben de öldüm. Word. Gençler, Hero'nun E skill'i infaz skill'i. Yani canı belli bir raddeye kadar inmiş rakipleri infaz ediyor. Şunu söyleyeyim. Kalista ile eğer E'yi düzgün bir şekilde kullanabilirseniz, kill çaldırmazsınız. Kill çaldırmaya geçtiğim çok rahat kill çalabilirsiniz. Öyle bir hero. Yani oyun taşıma potansiyeli de aşırı yüksek. Şu üçüncü skill de şöyle rakibe bir mızrak fırlatıyor. Şöyle hops, onu da indirdim. Gençler, şu şekil bakın. Bu mızrak da rakibi işliyor gençler. Delici yük pasifi bırakıyor. Hero'nun olayı o zaten. Ne kadar çok delici yük pasifi bırakabilirsiniz Hero'ya. Bu arada bu skill minyonlara da infaz ediyor. Gördüğünüz gibi minyonlar pembe yanıyor. Pembe yandığınızda basarsanız infaz ediliyorlar. Hemen lane'i pushladım. Geri döndüm. Xin Zhao da burada. <clears throat> Gençler, Hero çok güçlü, onu söyleyeyim. Yani özellikle yeni geldiğimi bilmiyorum ama Hero'yu aşırı güçlü yapmışlar. Hani ulti şu gördüğünüzde hem gerçek hasar veriyor hem de <clears throat> kusura bakmayın gençler. Hem de rakibe delici yük bırakıyor. Bu delici yük belli bir süre sonra stackleniyor gençler. Bakın şu şekilde rakibe. Gördünüz mü üstündeki bu oğlum yanlış kişiye vuruyorum lan. Gördünüz mü? Ultisini açtım ama ultisini kullanamayacağım şu an. Hop şöyle. Gördüğünüz gibi rakip çok kolay bir şekilde infaz edebiliyorsunuz. Gençler. Şuraya hızlıca pushlayacağım. Hatta şöyle sırayla vurabilirsiniz. Bir farklı minyona, bir farklı minyona, bu şekilde adam çok kolay da hızlı bir şekilde infaz ediyor. Birazdan şey gelecek. İlk önce E skillini fullüyoruz gençler bu arada, haberiniz olsun. Hop şu şekil. Aa, Lux'ta kaldı, basamadım. Bu kadar çok hasar atacağını düşünmemiştim. Gençler. Bakın Lux'ı alacağım yanım. Aa dur.
Hop şu şekilde. Bakın gençler, pasifim devreye girdi. Gördünüz mü? Yani hero kill çaldırmıyor gençler, öyle söyleyeyim size. Yani bu hero ile kill çaldıramazsınız kolay kolay. Çok kötü oynamadığınız sürece. Yani orada Lux'ın hasarı bir tık fazla geldi. Ondan dolayı ben <laughs> çaldırdım. Başka bir support olsa o kill çalamazdı yani. Biliyorsunuz biz de Lux main olarak Lux'ın... Şuradan Lux'ı seçebilir miyim bu arada? Kanka dursana. Geldim. Şöyle aldım seni. Alamadım mı? Aldım diye düşünmüştüm ben. Şu gençler 3. yeteneği de W yeteneği de rakibi işaretliyor ve yerini ortaya çıkarıyor. Hop şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kill çaldırmıyoruz. Gerçekten çok OP geldi bana şu an Kalista. Hem yetenek seti olsun hem şu şekilde ileri atılma özellikleri olsun. Bu arada ben orada Lux'ı seçememişim sanırsam. Şu şekilde hızlı bir şekilde hop. <laughs> Gençler sonra ikinci yetenek olarak da Q'yu fulluyoruz. Bu arada Kayıs şey öldü. Ya benim kill'imi çalarsan olacağı bu zaten. Mahvolmuşum geldi. Bu arada mahvolmuş olabilirim. Bu arada stun atan şampiyonların en büyük şeyidir ha bu. Stun'dan çıkamadım. <laughs> Stun atan en büyük şampiyonların şeyi deyip. Gençler skill shot şampiyonlar için tam bir baş ağrısıdır Kalista. Çünkü gördüğünüz gibi sürekli sağa sola sıçrayarak adım atma özelliği var Hero'da. Seksek gibi, tavşan gibi sekiyor oyun içinde. Çok iyi. Nice oğlum. Seni ben bir seçeyim ya, dur. Çok ölüp ölüp duruyorsun, ölme sürekli. Şimdi ultisini de göstereceğim. Gençler şu şekilde bakın. Mesela şuraya atayım. Buruk gidip buraya gençler görüş veriyor belli bir süre boyunca. Şey gibi bu haritada dolaşan bir tane garip görüş canavarı var ya. Onun gibi. Ultisi de gençler işaretleriniz takım arka bakın. Sizin içinize alıyor ama onun için yakınınızda olması gerekiyor. Mesela bunu takım arkadaşınız ölmek üzereyken ya da kill çal, bakın gördünüz mü? Skill shot hero'ların çok feci bir, şöyle hızlıca kesebilmek adına şey gelmeden aha kestim. Bakın skill shot hero'ların tam bildiğiniz düşmanı gibi bir çar yani.
Bir kuleye vuracağım biraz. Yakalandım. Bu şekil kaçıyorum gençler. Hiçbir şekilde bana vuramıyor gençler. Çünkü dediğim gibi skill hero'ların tam bir baş belası Kalista. Bakın vururken şu şekilde sağa sola sıçrıyor, gördünüz mü? Oh, bayağı sağlam geçirdi bu arada. Şöyle üstüme geldiği anda bitkinliği koydum kafasına. Hop şöyle kafasına indirdim. Gençler ultide bakın şu şekilde rakibi işaretlediğiniz takım arkadaşınızı içinize çekiyor. 4 saniye boyunca. Bakın. Bence gayet iyi. Hop şöyle şuradan kaçabilirsem. Nice oğlum, kaçtık. Ve takım arkadaşınızı ileriye doğru fırlatıyor. Eğer rakibi isabet ederse de rakibi havaya kaldırıyor. Yani çok OP gelmiş bir hero açıkçası ve her maç banlanması gerekiyor. Onu söyleyeyim, ben karşımda kesinlikle Kalista ile oynamak istiyorum support oynarken. Ki support'ta Kalista'da yapılır yani, bu PC LoL'de de yapılıyor da bilmem. Şu an hala var mı bilmiyorum ama. Hani Pyke gibi oynayanlar var yani bu hero'yu. Ama ben <laughs> ADC olsam kesinlikle karşımda şey görmek istemezdim. Siz söyleseniz onu. Gençler bakın şu şekilde. Basamadım. Şöyle sana vuraraktan. Şöyle hop. Nice oğlum. Gençler Kalista'yı ormanda da oynayabilirsiniz bu arada. Yani Wild Rift için olabilecek bir şey. Kalista'nın ormanda oynanması. Onu da denerim bir ara. Çok isterseniz. Hops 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 hops. Gençler beni yakalayamazlar kolay kolay. Ben size öyle söyleyeyim. Şöyle şimdi bir tane vur. Evet. Çok iyi çaldım. Çok mükemmel çaldım ki bu arada. Hemen şunu da çalalım. Akali çok vuruyor ya. Güzel bir pozisyon gelse bu arada şey var bu el. Pentamız var. Kalista'yla. Gençler bakın şöyle şuraya giren var mı diye. Bakın nasıl gördünüz mü, nasıl gösterdim adamı. Oğlum çok vuruyor lan Akali.
Haydi. Şöyle hocam seni ben içime alayım. <laughs> Adamlar içine fırlattım adama. <laughs> Sinir olmuştur bana. Aa, ölmedi lan. Ay, kill almak için attım da. Gençler, oyuna yeni itemler falan da gelmiş bu arada Yama ile birlikte. İsterseniz onun da videosunu çek. Onun avradım tek yerim. İsterseniz onun da videosunu çekebilirim. Gençler, oyun bitmek üzere zaten. Çok bir şey kalmadı şurada. <laughs> Orada Lux'ı adamlar içine fırlattım bir tık ama. MT ya Lux, kusura bakma hacı. Hani bunu şeyde yapabilirsiniz eğer kesinlikle kazanacağınız bir oyunda mesela MVP olmak istiyorsanız. Takım arkadaşınızı seçip <laughs> adamların üstüne fırlatabilirsiniz. Hop, çok nice baby. Bakın gördünüz mü gençler? Skill shot hero'ların tam baş belası bir çar. Bakın tekrar yapayım mı onu? Lux'ı aldım içime. Şu şekil. Adamın üstüne fırlattım gençler. Hop, adam ultiyi basamadan öldürürüm. Adam olun. Haydi, bu bizim üstümüze şey atacak. Şu şekilde gençler. Bitkinliği de koydum. Bitkinlikle de ölmüyor bu arada. Ananı avradın. Hayır. Hayır hayır, özür abi abi abi, çok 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 özür dilerim. Abi sana karşı hiçbir şey yapamıyor Çar ya. Neyse, şu ben şeyi alalım mı? Ben ne alaka? Ben şunu, evet pardon. Ya gençler, LoL'den gelince bir an terimler karışabiliyor da. Burada ne diye geçiyor bu? Civa. Okey. Ben bir an Banshee'nin duayla. Oş. Helal. Bitirelim mi gençler? Uzun sürmesin oyun ya. Bu arada TP alabilir miyim? TP alacağım ya, dur. 20 gold'um var TP'ye. Şöyle gençler. Dediğim gibi gençler, Hero'nun olayı E'si ve delici yük bırakması.
İhanetin açtığı yaralar asla kapanmaz.
Gençler bu hero'yu iyi ananı avradını satayım kaç. <laughs> Yürü git lan. Kafasına vuracağım şimdi bir tane. Ama burada Lux'ı nasıl ileriye fırlatıyorum anlamadım ben. Son saniye mi içinden çıkarken fırlattım? Yoksa bir skill'le mi ya da düz vuruşla mı fırlatıyorum? Emin değilim.
Destan yazdı.
Az farm'a da yattım ama.
Destan yazdı.
Bakın gençler, çok güzel kill çaldım mesela orada. Ben oyunu bitireceğim bu arada. Hiç uzatasım yok şu an. Hızlı oyunu bitirip videoyu atasım var size. Oğlum, ne oluyor lan ananı avradını?
Katledildi.
<laughs> Ay, çok komik oldu ya. Şu bitirin oğlum oyunu. Bitir. Akali güzel oynadı bu arada. Eline sağlık Akali'cim. Size Hero'nun tam potansiyelini gösteremedim belki ama hani Hero'yu sadece PC LoL'den bilerek bile ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar şey olduğunu gösterdim. Bu takım arkadaşını çeken pasif vesaire olsun. Hani çok şunu söyleyeyim, oyun yapabileceğiniz bir hero ama kolay şampiyon da değil. Benim PC LoL'den yine bir tık tecrübem var. Ondan dolayı bir tık daha elime yatkın bir şampiyon. Ama bir 10-15 oyun belki atarsanız çok rahat bir şekilde dereceli Master üstünde bu hero'yu da oynayabilirsiniz. Ama muhtemelen her maç banlanacak bir hero gençler, onu söyleyeyim. Hani bu hero'yu almak kolay da olmayacak.
Hala akıllıca davranmak evine dön.
Burada Akali MVP olmuş. Hak etti çocuk. Helal olsun. Ben de S almışımdır. Aynen öyle. Evet gençler, videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla Wild Rift videosu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Benden şimdi kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.